Sakin, sakin, sakin. Herkes susturucunu tak.
Sakin, sakin, sakin.
Serbest Zafer. Siz bu katı alın. İlhami abi. Lobiye kadar açalım. Aşağı kadar temizleyeceğiz. Oğlum sen buraya yapış. Sakın bir yere ayrılma. Kızı koru. Kızım sakin ol, tamam mı? İşaretimle birlikte ineceksiniz. Hadi sakin ol. Tamam. Hadi abi. Hadi.
Hadi koçum hadi. Begüm, Begüm sakin ol. Begüm.
Çok korktum, Allah belanı versin.
Tamam, tamam.
Allah senin belanı versin.
Normal, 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 normal. Ben de çok korkuyorum. Bak beni dinle, beni dinle. Ben böyle durumlarda ne yapıyorum biliyor musun? En sevdiğin filmi söyle, en sevdiğin filmi söyle.
En sevdiğim film.
Evet, en sevdiğin film.
Şey mi? Ice White Shot.
Tamam, şimdi onun müziğini mırıldan içinden, müziğini mırıldan içinden. Başla.
Şostakoviç. Nasıl mırıldanayım?
Ay, aman yok mu yerli, yok mu yerli?
İçimden Şostakoviç. Ya ben çok seçiciyim. Biliyorsun bunu, çok seçiciyim film konusunda. Metin, Metin Aksan var, sevmek zamanı olur.
Aşkım neler diyorsun be?
Ya çok korkuyorum.
Of tamam, tamam, tamam sakin.
Ne o?
İyi günler. Saatler olsun. Buyurun şey yapmayın, dolaştık.
Ben ilk kez tetiğe asıldığımda on üç yaşındaydım. O günden beri ne dedilerse yaptım. Onlar işaret etti, ben ateş ettim. Dedem de öyle yaptı, babam da öyle yaptı. Ama bugün hayatımda ilk defa kendim için, ailem için adam öldürdüm. Bildiğim şu. Bak bu işin emekliliği falan yok. Şu yaşıma gelmişim. Daha Oktay Efendi işin başına geçecek de ben emekliye ayrılacağım, kenara çekileceğim, paramı alacağım. Yok ondan sonra Oktay emekli olmak için Serhan'ı bekleyecek. Yani anlayacaksın, bu işin bir yerde bitmesi lazım. Dedem yapamadı, babam yapamadı. Kısmet bugüneymiş. Ya bana bir şey alalım, kas tüyü mont alalım.
Tamam, en güzelinden.
Ablacığım görüyorsun durumumuzu, biraz git be. Ne yapıyorsun burada sen?
Seren, Zafer, serbest. Hadi çıkıyoruz oğlum, hadi. Gel kızım. Nasılsın?
İyi, iyi, iyi.
Ne yaptın, sen nasılsın?
İyi olsun ya yine şükür. Siz ne yaptınız?
E ne yapalım işte şükür.
İyi.
Serbest nerede?
Yukarıdaydı ya o gelir şimdi.
Nasıl yukarıdaydı gelir?
E, o bir tarafa gitti, ben bir tarafa gittim. İki adam vardı. Paylaştık.
Oğlum niye bıraktın adamı?
Ne biz ayrıldık ya koridorda ikiye.
Oğlum manyak mısın, deli misin lan sen?
Abi ne abi?
Ya salak mısınız oğlum siz ya?
Dağılın, dağılın!
Lan
Dağılın! Her yere bakın!
Ya serbest!
Hadi be!
Serbest!
Hadi hadi! Gidin tek tek bakın bulun!
Serbest!
Kasa al demedim mi sen bana?
Saçmalamayın, hadi!
İlhami abi sen de ya.
Şimdi tabii kimse kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizin teker teker belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz. Tekmesinden tokatına, dönen tekmesinden uçan sırtına, ensesiyle bile vücudunun her zerresiyle adam beni dövdü. Bir kişi demedi ki serbestçim yardıma ihtiyacın var mı? Adam odadaki her şeyi benimle kırdı. Dolabından komodinine, havlularından yastıklarına beni boğdu, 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 duvara attı. Boğdu, boğdu, duvara attı. Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları. Bir kişi be, bir kişi. Ben bu aileden değil miyim ya? Ben bu aileden değil miyim ya? Bir kişi gelip de ne yapıyorsun sen burada demedi. Neredeyiz biz? Aynı otelde değil miyiz? İlhami abi sen söyle. Ben başka ilde miyim? He, başka yerde mi dayak yedim ben? Uzaklarda mı yedim de geldim? Aynı yerdeyiz be.
Aynı kattayız be. Yazıktır, ayıptır be.
Oğlum iyi misin? Bir dön bakayım ya.
Ne dön abi, ne dön. Dönsem tanıyacaksın beni. Adam beni döve döve başka birine çevirdi. Bana paspasla adam öldürttünüz. Paspasla adam öldürttünüz bana.
Oğlum iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol.
Çocuklar çıkalım mı artık?
Hadi ağır ağır çıkalım. Hadi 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 dağılın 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 üst katlara üst katlara hadi. Serbest. Böyle gel.
Abi üç kişiler galiba.
Your heart beats like a bass drum. Come on, baby, come on, come on. Turn it up, baby, turn it up loud. I wanna hear you, wanna hear you now. Yeah, yeah. Turn it up, baby, turn it up loud. I want to hear it, want to hear it now. Your heart beats like a bass drum. Come on, baby, come on, come on.
Serhat iyi tara, iyi tara. İyi tara orada.
Boşa tarama, iyi tara, gevşek tarıyorsun hep.
Oh, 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 oh.
Aa, aa, şarjör değişti. Güzel güzel tara şimdi, aynı.
İyi tara ne ya? İyi tara öyle bir şey dedin.
Efendim?
İyi tara dedin.
Yo, ha şey, ya boşa sallıyorsun gibi geldi. Gevşek tarıyorsan diye e, inmedi ya araçlar.
E, zırhlı ya araçlar.
Ha ondan.
Zırhlı olduğu için.
Tamam. Ya ama lastikleri de çalışılabilir. Ben tam bilmiyorum ama yorum.
Sen tarar mısın? Dener misin bir?
Ha benim yorumum bu.
Bir denesene. Ciddi söylüyorum.
Abi niye yanlış anlıyorsun ki?
Hayır hayır öyle şey değil. Dener misin?
Neyi yanlış anlıyorsun?
Hayır.
Alındı çocuk alındı.
Abi bak.
Hayır ha, hayır.
Alındı, alınma, alınma.
Asla. Yemin ediyorum alınmadım abi ya.
Tara oğlum, tara.
Özür dilerim.
Alınmadım ya. Ne özürü?
Özür dilerim.
Hayır. Aa nerelere geldi?
Sen benim...
Hayır hayır onu demiyorum bak.
Serhan abi.
Bak Zafer'im, Zafer'im.
Bak sen benim büyüğümsün. Vallahi bak.
Buyur tara diyorum ya.
Eğer eğer yanlış anlaşılabilecek bir şey söylediysen ben lafımı geri alıyorum.
Buyur tara ya. Hayır hayır. Bak gerçekten buyur sen tara diyorum.
Bitti ya.
Bir şey demiyorum.
Ha?
Buyur sen tara diyorum.
Ya sana bana girişecekse, nefis mücadelesi girecekse ben kendimi çekerim ya.
Neden var ki ya? <laughs> Hayır.
Ben kendimi çekerim abi.
Hayır ya. Hayır ya. Öyle bir şey yok.
O anlamda mı dedim ya?
Yok abi. Yok ya.
Ben buradan görebildiğim kadarıyla dedim.
Hayır.
Bir şey görebildiğim de yok.
Bak buyur devam et. Ben bu kadar tarayabildim diyorum.
Yanlış dedim. Yanlış ettim.
Hayır etmedin abi ya.
Tamam abi yanlış ettim.
Abicim estağfurullah.
Ha?
Rica ediyorum sen, sen, sen tararsın.
Nedir yani?
Ananı sikeceğim seni de taramanı da be.
Oğlum yanlış anlaşılıyor ya. Boşa alın.
Ya kusura bakmazsınız ben çok soğudum. Başkası devam etsin. Buyur lütfen. Lütfen tara.
Evladım gayet güzel tarıyorsun sen ya. Devam et tarama.
<laughs> Neyse ya. Vallahi neyse ya.
Come on, come on.
Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Rah, rah, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame how he carried on.